Ee, bir başarıydı, çok muazzam bir başarıydı. Sene başından bu yana inanmışlığın, adanmışlığın, kafaya koymanın ve çok çalışmanın getirdiği bir başarının haberini veriyoruz biz Filenin Sultanlarından, voleybol milli takımımızdan. Ee, Milletler Ligi'ndeki başarıları sonrasında, oradaki şampiyonluk sonrasında Avrupa'da da şampiyon oldular. Şimdi sırada olimpiyat onlar için var. Sürekli hedefleri de böyle büyüte büyüte gidiyorlar ve her birini de elde ede ede. Ee, üzerine epey çok konuşulması gereken altmış yıllık bir hayali gerçekleştirmiş olan muazzam bir takım. Onlar dün İstanbul'a geldiler. Ee, o gurur duyduğumuz başarılarını e, hep beraber kutladılar. Galataport'ta bir kutlama vardı, oyuncular vardı, teknik ekip vardı. Santarelli yine Erik Dalı oynadı. Çok da <laughs> yakışıyor aynı zamanda. Alkışlar eşliğinde hepsi sahnedeydi. E, Voleybol Federasyonu Başkanı'nın sözlerine bir bakalım. Üstündağ'ın oyuncular için ne kadar gurur duysak azdır diyor. Hem mesajlara hem o eğlendikleri, mutlu oldukları, bu başarıyla gururlandıkları o anlara gidelim. Hepsi bizim gururumuz çünkü.
Sande ile karşıladık. Hücumda Vargas. kırk bir kere maşallah! Şampiyon!
Brüksel'de rakibi Sırbistan'ı mağlup eden A Milli Voleybol Takımı Avrupa Şampiyonluğunu vatandaşlarla Galataport'ta kutladı.
Ee, dünyanın en güzel seyircisine sahip olduğumuzu düşünüyorum. Bizi her yerde ve her zaman desteklediğiniz için çok teşekkürler. Sizler bizim arkamızdaki kamçılayıcı güçsünüz. İyi ki varsınız.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Avrupa Şampiyonluk Kupası'nın sahibi olan Filenin Sultanlarını vatandaşlar sadece sahada değil, yurda döndükten sonra da yalnız bırakmadı.
Vallahi şahane gözüküyorsunuz. Enerjiniz harika. İyi ki varsınız. Çok güzel görüntüler görüyoruz. Bunlar bizi çok mutlu ediyor. Çok şükür iki kupayla buradayız. İyi ki varsınız.
Sergilediği performansla takdir toplayan ve Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda en değerli oyuncu ödülünü alan pasör çaprazı Melisa Vargas, seyirci tarafından büyük bir coşkuyla sahneye çıktı.
Melisa Vargas geliyor.
A Milli Voleybol Takımı oyuncularını karşılamak için binlerce kişi Galataport'a adeta akın etti.
Bölüm sonu canavarı geliyor. Gizem Örge.
Burada sizinle bu tarihi başarıyı paylaşmak gerçekten paha biçilemez. Sürekli zorluklarla sınanan canım ülkem, bize gülmek çok yakışıyor. Birlikte bu tarihi başarının tadını çıkartalım.
Ee,
Burada Avrupa Şampiyonası'nı sizlerle birlikte kutlamak, bu kupayı tekrar sizlerle birlikte kaldırmak çok özel, çok müthiş bir şey. E, dualarınız, karşılıksız desteğiniz için sonsuz teşekkürler. Sizi çok seviyorum.
Teknik ekip ve sporcuların ardından şampiyonluk kutlamalarında oynadığı Erik Dalı'yla hafızalara kazınan A Milli Voleybol Takımı antrenörü Daniel Santarelli de meydanı dolduran binlerce vatandaşın tezahüratlarıyla sahneye çıktı.
I hope also for you. Thank you so much for your support, for what you did for us. Thank you so much.
Böyle bir günü hayal edemezdim. Onlar gerçekten harika dedi. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ediyor. Aynı zamanda teknik ekibine de çok teşekkür ettiğini söyledi. Santarelli, bir kez daha alkışlar onun için gelsin lütfen.
Sahneye Malatya türküsüyle çıkan Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ da Vargas'la karşılıklı oynadı.
Sözlerime başlamadan önce ben alkışı kim için istiyorum biliyor musunuz? Bunları bugünlere getiren, yetiştiren anneler, babalar, aileler için istiyorum. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında iki tane kupayla, tarihinde alınmamış iki kupayla huzurlarınıza geldi. Ne kadar gurur duysak, ne kadar evlatlarımızla övünsek azdır. Tırnakları taşa değmesin.
İstanbul'da kaldıracaklar şimdi.